Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Epi- Episode bir çekeceğiz. Yanımda emirLab ve Berk Osten var gördüğünüz gibi. Hoş geldiniz beyler.
Of sen ne la? Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba.
Senin, senin kelimede ö yok mu kral?
Hadi başlayalım.
Kelime hazinende.
Yok.
Ok hadi başla.
Hadi odun toplayarak başlayalım arkadaşlar.
Oğlum kemiklerin niye atılmıyor ya? Adam iskelet öldürmüş, kemiğini boşa atıyor.
Arkadaşlar Minecraft'ta odun toplayarak başlarsınız, bunu biliniz. Yoksa oynayamazsınız. Ve sakın arkadaşlarınıza vurmayın çünkü sonu kötü olur.
Ok.
Ne yapıyorsun oğlum?
Crafting table önemli. Lan.
Eyvallah. Daha iyi oynama için yoğurt çorbası içerek oynayabilirsiniz. Evet.
Tarifin var mı?
Ne var mı?
Tarif. Nasıl yapacağız yoğurt çorbası?
Hocam tarifi yakında gelir. Bu video yüz like alırsa yoğurt çorbası tarifi gelir arkadaşlar.
Ben gelmeyecekmiş.
Evet, odunlarımızı tahtaya dönüştürelim.
Hocam yoğurt çorbanıza e, nasıl malzemeler ekliyorsunuz?
Tahtayı.
Yani nasıl daha güzel yapıyorsunuz?
Bak şimdi tereyağını yakıyor böyle. Üstüne bir nane koyuyor.
Efendim ilk olarak
Pul biber. Üf.
yoğurt çorbasının güzel olmasını isterseniz yoğurt çorbanıza yoğurt eklemeniz lazım.
Katıkla yapılıyor lan o. Cahil.
Ardından tereyağı, yumurta eklenir. Ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Arkadaş, arkadaş, aklar. Pardon.
<laughs>
Evet, taş kazma yaptığımıza göre iyi gidiyoruz demektir.
O elma var. En sevdiğim.
Ben de çok severim.
Git. Abi,
Arkadaşlar önce görev dağılımı yapalım. Bir kişi odun toplasın, bir kişi madene gitsin, bir kişi yemek toplasın.
abi ben burada şey buldum lan. Taş bir yerler var burada.
Berk, Melih.
Ha.
Şöyle bir yukarıdan... Heh efendim.
E, bir kişi görev dağılımı yapalım. Ben şu anda odun topluyorum. E, bir kişi sen madende kalabilirsin. Berk e, şeye çıksın, yemek toplasın. Daha iyi olur bizim için. İleri aşamada hani zorlanmamış oluruz. Geceye de kalmamış oluruz. Hemen eve başlarız.
Ben ne yapıyorum?
Beni ilgilendirmiyor.
Kafamızı sokacak bir yer olur.
Ben ne yapacağım?
Sen maden toplamaya devam et.
En son yoğurt çorbası yapıyordu.
Peki.
Ben odunu topluyorum.
Yok o bitti.
Ben ev için odun topluyorum şu an. Malzeme topluyorum.
Tamam. O yeni çiçek gelmiş oyuna arkadaşlar, bunu bilmiyordum. Kır çiçekleri diye çiçekler gelmiş.
Ha, olta buldum la.
Emir ilk kez Minecraft oynuyor o olaydan sonra, fark ettiniz mi?
He. O ceketim de var artık.
Bu ne lan? Arkadaşlar, madeninizde demir yoksa o madenden ayrılmalısınız. Ancak burada var. Tam demirimizi de topladık. Şimdi bir fırın yapalım. Şuraya geçeyim. Fırını böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Fırını koyun. Kömür bulun. Kömür toplayın. Fırını açın. Kömürü tutun. Kömürü fırına koyun. Demiri de fırına koyun.
Berk
He.
Kömür toplamaya devam edin.
şey, şey topluyor musun? Yemek.
Olta yaptım ha. Balık tutacağım.
Arkadaşlar ben mağara yara gibi bir yer buldum. İşimize yarar kullanışlı bir alan olduğunu düşünüyorum.
Emir galiba aynı madenden söz ediyorsun. Benim oldu.
Olabilir. Onu suya mı çıkıyorum Eli?
Sonu mu?
Hı hı.
İçinde bir su var.
Yani evet içinde gibi.
Evet, su var içinde. Arkadaşlar crafting table'ınızı sakın unutmayın. Ben unuttum. Hemen geri alıyorum. Demirinizi de unutmayın. Demiri de unuttum. Şöyle. Oh, demirler olmuş. Fırını kırın. Bunu da kırın. Biraz aşağı inelim. Suya atlarsanız canınız gitmez. Biraz meşale yapalım. Etraf aydınlansın. Demir toplamaya devam edin.
Tropikal balık yeniyor mu la? Turuncu.
Yeniyor.
İyi.
Eğer bu siyah taşları gördüyseniz arkadaşlar elmas bulmaya çok yakınsınızdır. Onu da aklınıza tutun. Hatta ben bir demir kazma yapayım hemen. Şöyle çubuk, üç tane demir.
Melih arkadaşımız bizim için de yeteri kadar eğer demir toplarsa bizim için daha iyi olur.
Tabi.
Bizim için demir toplamayı da unutma.
Tabi.
Ee, gö- bakırlara öncelik vermeye çalış. Daha Minecraft'ta yeni gelen güncellemeyle beraber bakır setler oluşturulabiliyor.
Harbi mi?
Ben bakırdan bir kapı yapayım ya. Ya ev yapayım bakıra. <laughs>
Bunun için bakırları çok da es geçmeyin. Önceki sürümlerde e, bakırın bizim için çok bir değeri yoktu ama artık var. Yani
Harbi mi diyorsun lan? Emir.
evet. Aha.
Ula. Dedim bakır çıkmıyor, hep demir çıkıyor bana.
Yani demir daha önemli tabii. Demir daha iyidir de. Ama demire önem vermeye çalışın. Hem demire hem bakıra da önem verin yani.
Ha.
Bakırı es geçmeyin o kadar gördünüz yani.
Ben bu Yunus benim balımı mı yedi, ben yanlış mı gördüm?
Olabilir.
Arkadaşlar gün batmaya başlıyor. Ben bu sahil kenarına e, ufak bir kulübe dört çarpı dört bir şey dikeyim mi?
İlk.
Dik.
Lan ölüyorum.
Berk, eğer sen yeteri kadar yemek topladıysan
Var var. Şimdi ben geleceğim dur. Var bir şeyler.
tamam, yani eğer üçümüze yetecek kadar topladıysan gayet güzel.
Yeter yeter.
Bende de var çünkü biraz gördüğüm yerde biraz hayvan öldürdüm. Peki. İnek eti var, biraz da domuz eti var.
Domuz ara. Olmaz.
Evet arkadaşlar, bir Creeper'la karşılaşmış bulunmaktayız. Önünüze bir Creeper çıkarsa hemen vurun, geri kaçın. Oldu. Neyse buraya keseriz. Evet, madene devam ediyoruz arkadaşlar. Demir bulduk. Merdiven yapalım. <clears throat> Bolca demir toplayalım. Oo. otuz iki demirimiz oldu. Çok güzel.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta yeni gelen güncellemeyle beraber kuru yapraklar ne işe yarıyor?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Yakıyorsun işte.
Emir arkadaşımızın sorusunu yorumlarda cevaplayınız lütfen.
Benim bildiğim yanıyor sadece, başka şey yok. Varsa yazın.
Varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Luin sıfır sıfır kanalına abone olmayı unutmayın dostlar.
Emre abi dinleyin.
Sen buraya bir fırın yap. Ben yavaştan eve dikmeye başlıyorum.
Yap iyi bakalım nasıl bir şey yapacağım. Mimar Selim Bey. <laughs>
Şu bakır eşyaları merak ettim la. Bakır toplayacağım sırf onun için.
Seni bir aydınlatayım şöyle meşale koyup.
Bana biraz yemek verir misin? Açlığım var.
Veririm ha. Dur. Al inek eti sana. Dört tane.
Pişmiş var mıydı?
Aha bu da ocak. Lan.
Arkandan velet geldi.
Lan. Hiç şey geldi. Hiç. Yüzden. Lan ölüyorum lan.
Evet, yeterince malzeme topladıysanız madenden çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Suyumu da içeyim.
Creeper görürseniz kaçın arkadaşlar, hiç bulaşmayın. Ana yosun var la burada.
Oğlum bu canavarlar ne lan?
Buraları ışıklandırsana sen biraz.
Creeper geliyor.
Oyunun başlarında sakın canavarlara bulaşmayın arkadaşlar, üzülürsünüz. Kaçın sadece. Evet, size bir sürü canavar getirdim arkadaşlar. Selamünaleyküm.
As. Örümcek.
Şöyle eşyaları koyalım. Demirimizi eritelim. Kömürü koyalım. Canavarı öldürelim. Zıplayıp vurarsanız daha çok hasar verirsiniz.
Lan şey kırıldı. Balta kırıldı.
Olsun.
Taş olan var mı ya?
Var.
Lan ölüyorum, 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 ölüyorum.
Bende biraz var. Ama Melih madenle geliyor, Melih Pers.
Al taş. Dur.
Onun içindeki ne lan?
Salyangoz.
Ne işe yarıyor?
Hiçbir fikrim yok.
Helezon kabuğu diyor lan.
O neymiş?
Dur dur bakayım. Şundan bir balta yapayım.
Berk.
Ha.
Geliyorum kanka. Hı.
Ne yaptın lan bu nasıl? <laughs> Mimar Selim Bey yapıyor gene. Ya adam et almış bakır koymuş ya.
Et bitti birader. Ne yapayım? Şu demirden bir zırh yapalım. Nasıl bir şeymiş? Hop. Hani oğlum zırh yapılmıyor. Emir.
O acaba bir yirmi dokuzda mıydı ya? Zırh yapılıyordu.
Vallahi şimdi olmadı, al dene. Şimdi herkese herkese bir ayakkabı yapalım.
Yapılır ya. Bir saniye.
Al ayakkabını. Berk neredesin?
Uzaklardayım.
Oh. Al ayakkabı yaptım.
Sağ ol. O demirden mi?
Tabi. Bakır bir alta yaramıyormuş arkadaşlar, bunu da öğrendik.
Ev yaparız. <laughs>
Ulan Berk.
Bak, la vurma vurma canım yok. Tropikal balık hani yeniyordu?
Fır...
Yenmiyor.
Pişir be.
Pişmiyor ki.
Pişmiyor mu? Bana at.
He, ocakta ha.
Ocakta mı? Ee.
He.
Ula.
La dolandırıldım la.
La yedim. Yedim ben.
Zehirlendim. <laughs>
He. Olsun.
Çürük et.
on beş demir lazım. dört, on iki. Bize şimdi ne lazım? Kalkan yapayım mı?
Gerek yok, ben kullanmıyorum. Sen kullanacaksan yap.
İyi yapıyorum. Emir istiyor musun?
Olur, ben kullanırım.
Al.
Şincük ne yapacaktım la ben? Ha, yatak yapacaktım.
Ben bir kılıç yapayım. Kılıç istemem ben.
Ben. Yününüz varsa atın, yatak yapayım.
Yok.
Ya, yatakları üstüne mi koyacağız Emir?
Bende var yün. üç adet var. Birkaç yatak yapabilirim.
At tamam. Tamam ben iki tane yaptım zaten.
Tamam, güzel o zaman. Bir yatakta kendime yapıyorum o zaman.
Gri yün varmış bende lan.
At.
Ne yaptım?
He bunu ben attıydım lan beğenmeyi.
Böyle yatakları e, bu şöyle şuraya doğru dizebiliriz.
Nereye?
Şu fırınları kırsana. Fırınları dışarı taşı.
Bir saniye.
Dur dur bekle. Ben ayarlayacağım şimdi bekle. Lan oğlum bir durun lan. Bak şimdi.
Evet, harika bir ev çıkardık arkadaşlar. Bunlar tecrübeli oluyor.
Sonra.
Hocam bir saniye şöyle yapabiliriz. Bir saniye.
La dur dur öyle değil lan, koyma lan dur lan.
Hocam bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ya bir dur, daha iyi bir şey yapacağım ben.
Beyler yirmi beş dakikada bitirelim.
Nasıl ama? Böyle daha havalar oluyor.
Oo. Harika oldu.
Daha. Mimar Selim Bey fark. Lan buraya çıkılmıyor mu?
Çok iyi oldu.
Niye giremiyorum? Heh. Bak yatağın birini şuraya koyuyorsun.
Oraya mı?
Evet.
Ula. Gel olsun o zaman. Koy birini de şuraya.
Fırınları aşağıya koyuyorsun.
He bende miymiş yatak? Dur.
Bana basamakları versene. Bana basamakları versene.
Herkese bir gazma yapalım.
Oraya halı mı koysaydın? Hiç fark etmedi.
Alın gazma.
Kuru yapraklar nerede? He, ben koydum onları.
Yaktık ya oğlum onları.
Yaktık, birazını da ben kullandım.
Yattığımız kat hazır. Biraz kum toplayacağım ben. Evin camlarını dikmek için.
Ok.
Biri kürek üreteyim.
Ah, sandıkta demir var.
Yün var mı yün?
Yok.
Bir tane gri yün attım yere.
Versin. Ha.
Ya
Bir tane yetmiyor la. Bir daha lazım.
Bu kum tepeciğini düzleyeceğim ben buradaki. Evin yanımızdaki.
dur geleyim yardım edeyim ben de. Hatta şöyle yapalım. Kumun altına meşale koyarsanız daha hızlı temizlersiniz arkadaşlar.
Neyin altına?
Kumun.
Ha.
Harika. Şurayı da güzelleştirdik.
Tamam. Madene gidelim. Kova yapsam iyi olurdu aslında da unuttum. Hmm. İlginç bir madene geldik arkadaşlar. Uuu, demir. Zombilerden kurtulalım. Hoppala, dört tane creeper. Çok güzel. Vay be. Şuradan da biri geliyor. Bir çürük et vereyim yerdik. Vermedi. Yine biri geliyor. Ya hiç et düşmüyor be zombilerden.
Evet, garip bir şey var orada.
Altın elma nasıl oluyor la?
sekiz, sekiz tane altın, bir tane elma.
Külçeyle olmuyor mu?
Külçeyle oluyor.
Şey,
Olmuyormuş. Yani parçayla külçeyle değil.
Ametist parçası buldum arkadaşlar. Neyse inelim biz buradan. Ana sizin altınıza geldim lan. Şu an gece mi gündüz mü?
Gündüz.
gündüz.
Hayır.
Ne yaptın oğlum? Şey, merdiven gitti la. <laughs>
Biri mi çıktı la? Ana.